Bak da öyleydi bak.
Evet arkadaşlar, 19 Ağustos günlerden Cuma, yine ölü bir kolyoza yapıştırdı Emin abicim.
Ölü. Bak bak kalama yanıyor.
Kalaması cayırdıyor.
İyi balık ama. Teşekkür ederim Mehmet Bey. Ama iyi balık hakikaten bu iyi. Güzel balık.
Evet, iyi balık. İyi balık diyor. Biz de diyoruz katil bunlar.
Ama katilin önde giden de benim yani.
Evet, denizlerin katili kofana ve sırtı karalar arkadaşlar.
Anam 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 anam.
Katil balıkları yakalıyoruz.
Çekmek ister misin Mehmet abi? Oo. Lan var ya titrettin beni.
Bodrum güvercinlik, kofana ve sırtı kara avları devam ediyor arkadaşlar.
Ya var ya Hamza'yı da var ya canavar ya bak hazırlamış hemen şeyi, kepçeyi.
Bekliyoruz abi hazırda.
Oo. Tabii canım tabii tabii tabii. Tombala çek.
Evet arkadaşlar, İstanbul Kofanacılar Derneği Fahri üyesi Emin abimiz keyfi yerinde gülüyor ha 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 diye.
Oo.
<laughs> Evet, ben de tutsaydım böyle üçüncü balığımı ben de gülerdim abi.
Yani.
Rahat ol.
Tabii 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 tabii.
Evet, bereketli olsun. Daha iyileri izleyenlerin olsun.
Teşekkür ederim abi. İnşallah biraz yoralım balığı.
Evet arkadaşlar.
Balık biraz su üstüne çıkmaya başladı.
Balık her an zıplayabilir.
Evet. Zıpla sen. Onu da ben alırım inşallah.
Evet arkadaşlar, bu iş birazcık gayret, sabır, mücadele.
Yormak lazım balığı. Oy.